Her gece rüya görürüz. Kimi zaman saçma, kimi zaman korkutucu, kimi zaman gerçek kadar net. Ama uyanır uyanmaz çoğunu unuturuz. Peki neden? Rüyalar beynimizin uykudayken bile durmadığının en net kanıtı. Hatta bazılarına göre rüyalar bilinçaltımızın bize gönderdiği şifreli mesajlar. Ama bu kadar etkileyici deneyimleri neden saniyeler içinde unuturuz? Bunun ilk nedeni rüyaların REM uykusu sırasında gerçekleşmesi. REM uykusu sırasında beynimiz çok aktiftir. Görüntüler oluşur, sesler duyarız, duygular yaşarız. Ancak işin ilginç kısmı beynin hipokampus bölgesi yani hafıza deposu bu sırada neredeyse uykudadır. Yani rüyaları hatırlamak istesek bile onları uzun vadeli hafızaya kaydedemeyiz. Uyanır uyanmaz bir rüyayı hatırlıyorsak bunun nedeni genelde o sırada uykudan aniden çıkmamızdır. Eğer REM uykusunun ortasında uyanırsan rüyayı kısa süreli belleğine alırsın. Ama birkaç dakika içinde beynin yeni bilgilerle meşgul olur ve rüya bu gürültüde silinir gider. Bazı araştırmacılara göre rüyaları unutmamız aslında bizi zihinsel olarak koruyan bir mekanizma. Her gece gördüğümüz rüyaları net bir şekilde hatırlasaydık, hangisinin gerçek, hangisinin hayal olduğunu ayırmakta zorlanabilirdik. Zihnimiz gerçekle hayali ayırmak için bazı kapıları bilerek kapatıyor olabilir. Ama herkes rüyasını unutmaz. Bazı insanlar her sabah detaylı bir şekilde rüyalarını hatırladıklarını söyler. Bu kişilerin beynindeki temporal lob bölgelerinin diğer insanlara göre daha aktif olduğu görülmüş. Yani beyin yapısı da rüya hatırlama konusunda önemli bir rol oynuyor. Peki ya hiç rüya görmüyorum diyenler? Aslında bu doğru değil. Beyin uyuyan her insana rüya gösteriyor. Sadece çoğumuz bu rüyaları uyanınca unuttuğumuz için gördüğümüzü sanmıyoruz. Daha ilginç olanı ise şu. Bazı bilim insanları rüyaların zihnin kendini yeniden düzenlemesi, yaşanmış olayları işlemesi ve hatta geleceğe dair senaryoları test etmesi için bir laboratuvar gibi çalıştığını söylüyor. Yani rüyalar sadece birer hikaye değil, bilinçaltımızın en derin simülasyonları olabilir. Bu durumda unuttuğumuz her rüya belki de beynimizin bize gösterdiği ama anlamlandıramadığımız bir rehber. Ve her sabah uyanırken o bilgiyi kaybediyoruz. Ama eğer onları hatırlayabilseydik, kim bilir belki zihnimizin sırlarına çok daha fazla yaklaşırdık. Peki sen rüyalarını hatırlıyor musun? Yorumlara yaz. Son hatırladığın rüya neydi? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere bir sonraki rüyanın içinde.